Birçok savaşa girdik çıktık. Kimisinde yendik, kimisinde yenildik. Ama bu sefer öyle bir savaş geliyor ki karşımıza. Burada yenilme hakkımız yok. Yenilirsek İstanbul gidiyor. Hilafet gidiyor. Osmanlı gidiyor. Kitap gidiyor. Bir daha da geri gelmemecesine gidiyor. Burada yenilme hakkımız yok. Peki neyle kazanacağız? Olmayan silahlarla mı? Sınırlı cephaneyle mi? Açık askerlerle mi? Bunlarla kazanamayız. Gelen güçlü Avrupalılar, Haçlılar. Onlardan güçlü bizim bir tek yanımız var. İmanımızı konuşturacağız. Bu nasıl olacak? İman konuşturmak sözü soyut bir ifade. Nasıl konuşturacağız? Mehmet Hilmi söylüyor. Ben de size aktarıyorum. Askerler, bundan 1400 sene önce Bedir'de bir savaş oldu. Bu savaşta Müslümanlar 313 kişiydiler Efendimizle birlikte. Ne yapıyorlardı? İslam'ı koruyorlardı. Medine'yi koruyorlardı. Peygamberi koruyorlardı. Kitabı koruyorlardı. Aynen bizim gibi. Onlar da açtı. Karınlarına taş bağlamışlardı. Onların da cephanesi, silahı yoktu. Okları sınırlıydı. Zırhları yoktu, atları yoktu, develeri yoktu. Aynen bizim gibi. Onların da karşılarındaki düşman çok güçlüydü. 1500 tane müşrik vardı. Atlı, develi, silahlı, zırhlı hepsi. Tıpkı bizim karşımıza gelecek olanlar gibi. Ne oldu? Askerler, müşrikler daha savaş başlar başlamaz başkumandanları Ebu Cehil olmak üzere 70 tanesi öldürüldü, 70 tanesi esir alındı. Geri kalanlar Mekke'ye kaçarak canlarını zor kurtarmışlardı. Müslümanlar büyük bir zafer kazanmış olmanın sevinciyle Medine'ye dönüyorlardı. Kendi aralarında konuşuyorlardı. Nasıl öldürdük gördün mü? Nasıl da vurduk? Nasıl da attık oklarımızı? İşte o zaman Cenab-ı Allah Enfal suresi 17. ayet-i kerimeyi gönderdi. Estaizu billah. Felem taktuluhum velakinnallaha katelehum ve ma rameyte iz rameyte velakinnallaha rama. Sen öldürdüğün zaman sen öldürmedin ki, Allah öldürdü. Sen silahlarını attığın zaman atan sen değildin, Allah attı. Askerler demek ki neymiş? Müslümanlara Allah yardım ettiği için kazanmışlar.
Bedir Savaşı 1400 sene önce de kaldı. Mehmet Hilmi söylüyor, devam ediyor. 1400 sene önce de kaldı. Ama Bedir Savaşı'nda Allah'ın yardımını bize bildiren ayet-i kerimeler taptaze Kur'an'da duruyor. Kıyamete kadar da duracak. O halde ayetler taze şekilde Kur'an'da durduğuna göre, biz de Bedir'dekilerin görevini yaptığımıza göre Allah bize de yardım eder. Bizim attığımız silahları da Allah atmış olur. Bizim vurduklarımızı Allah vurmuş olur. Gemiler Allah batırmış olur. Ama askerler, bunun bedeli var. Bedelini ödemezsen bu olmaz. Mehmet Hilmi anlatıyor. Bugüne formüller üretiyorum ben de aynı şekilde. Nedir bunun bedeli? Bir defa sahabe gibi ahlaklanacağız. Bir. Namazlar kılınacak. İki. Silah başına gittiğiniz zaman abdestli gideceksiniz. Üç. Silah dokunur, besmele çekilecek. Kur'an okunacak, Kur'an okunacak, tekbir getirilecek, selavat getirilecek. Ne görevler vermişsek hepsi yapılacak. Nişan alırken besmele çekilecek. Tetik çekerken besmele çekilecek. Allah'ın yardımını almak, atmış olduğumuz Allah atmış olması için bunlar da yetmez. Mehmet Hilmi anlatıyor. Bunlar da yetmez. Biz burada savaşı kazanırsak devlet bize madalya verecek. Bunun için savaşmayın. Biz burada savaşı kazanırsak ismimiz kahramanlar listesine geçecek. Bunun için savaşmayın. Yalnız Allah rızası için. Yalnız Allah rızası için. Dedim diyor Mehmet Hilmi. Ve bu söylediklerimi yazılı emir haline getirdim. Herkesi mecbur tuttum. O karnı aç olan asker, o sırtı açık olan asker, o umudunu yitirmiş olan asker, o avurdu çökmüş olan asker. Göreceksiniz, görecektiniz. Öyle bir ayağa kalktılar ki, öyle bir moral kazandılar ki, namazlar kılınıyor, abdestler alınıyor, tekbirler getiriliyor. Ve beni gördükleri zaman da, kumandanım, şu gavur ne zaman gelecek, bir an önce şu işi bitirelim diyorlar. Erzurumlu kardeşlerim, Çanakkale'de Mehmetçik böyle eğitildi. Çanakkale'deki bütün Mehmetçikler böyle eğitildiler. Ne ruhu bu? Bedir ruhu. Çanakkale ruhu.
Akif'in şiiri var değil mi? Çanakkale şehitlerine şiiri. Nasıl başlıyor? Çok meşhur. Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi diye başlıyor. Nasıl bitiyor? Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana ağuşunu açmış duruyor peygamber diye bitiyor. Ama arada bir beyit var. Çok beyit var da bir tanesi var. Ne o? Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Şimdi yerine oturdu mu taşlar? Niye Bedrin demiş? Çünkü eğitimini öyle yapmışlar. Askerimizi öyle eğitmişler. Bedir ruhu. 18 Mart günü o büyük savaş, o dünyanın kaydettiği en büyük deniz düellosu. Orada bir adam var İngilizlerden. Elin Morahart. Bir kitap yazmış. Kitabın ismi Gelibolu Askeri Harekatı. Ben ilgili bölümleri kitabımı aldım. Diyor ki 18 Mart çok var da sadece 18 Mart'ı alıyorum. Bir ibare var. Diyor ki bugün Türk topçusunu görmeliydiniz. Öyle bir canhıraş çalışıyorlardı ki adeta bizim attığımız mermilerle göğsünü açıyordu. Siperlerinden ezan sesleri duyuluyordu. Kur'an sesleri duyuluyordu. Elin gavuru yazmış bunu. Zannederdiniz ki Türk topçusu Kur'an'ı kurtarmaya çalışıyordu. Zannederdiniz ki Türk topçusu İslam'ı kurtarmaya çalışıyordu. İşte imza Elin Morahart. Mehmet Hilmi'nin öğrettiği aynı şeyler değil midir? Mehmetçik üstüne düşen görevi hakkıyla yaptı. Bütün imkanlarını ortaya koydu. Hatta o kadar ki ne diyordu? Ön sıradakilerin şehit olduğunu görüyor. Yanındaki arkadaşların şehit olduğunu görüyor. 3 dakika içinde kendisi de şehit olacak biliyor. Buna rağmen en ufak bir tereddüt göstermeden okuma bilenler Kur'an-ı Kerim okuyarak, okuma bilmeyenler tekbir ve selavat getirerek göz göre göre cennete atlıyorlar. Çanakkale'de bize savaş kazandıran ruh işte bu ruhtu diyor.
Allah yardım eder. İyi de Allah tembele yardım etmez. Uykucuya yardım etmez. Uyuşuğa yardım etmez. Ya bedelini ödersen yardım eder. Her şeyini ortaya koyarsan yardım eder. Mehmetçik koymuş mu her şeyini? Evet koymuş. Nedir? Canını ortaya koyması her şey değil mi? Can 3 dakika sonra şehit olacağını biliyor. Buna rağmen en ufak bir tereddüt göstermeden şehit oluyor. Allah da yardım ediyor. Şimdi ben Çanakkale Savaşı'nı baştan sona kadar anlatacak olsam, Allah'ın yardımının geldiği sahneler var. Bildiğimiz, bilmediklerimizi bilmiyoruz. O sahnelere geldikçe Allah'ın yardımı burada vardı demem lazım. Nusret'in mayınları dökerken 7 Mart'ı 8 Mart'a bağlayan gece, düşman gemilerine adeta sürtünerek geçmesi, bırakın bir geminin geçmesi, kayık bile geçemez. Nusret'in geçmesi ve o 26 tane mayını bir bir dökmesi, sonra da sağ salim geri dönmesi, düşman donanmasının içinden nasıl açıklanacak? Allah'ın yardımıyla açıklanacak. 26 tane mayın döşendi. İyi de bir problem var. Düşman uçakları saat başı alçak uçuş yapıyorlar. 40-50 tane uçakları var. Niye alçak uçuş yapıyorlar? Çünkü denizin içinde mayın var mı yok mu onu gözlüyorlar. 6 metre derinliğe kadar olan bütün metalleri görebiliyorlar. Ama denizin içinde 2 metre derinlikte 26 tane mayını göremediler. Nasıl açıklarız bunu? Allah'ın yardımıyla açıklarız. Seyit Onbaşı. Şimdi ben Seyit Onbaşı'yı baştan sona anlatsam yarım saatimi alır. Anlatmayacağım. Niye okuyacaksınız? Ben sadece sonucunu söyleyeceğim. Son düşman gemisi geçmek üzeredir. Bütün toplar parçalanmıştır. Bir tane top ateş edebilecek vaziyettedir. Bütün arkadaşları şehit olmuştur. Sadece Niğdeli Ali kalmıştır Seyit Onbaşı'nın yanında. Bir tek top çalışabiliyor. Onun da zincirli kaldıracı bozulmuş. Vinç sistemi. Giden var mı? O topu gördünüz mü? Gördünüz. Bakın hep belgeli konuşuyorum yine. Hep orada var onlar. <clears throat> Düşman gemisi geçmek üzere. Ali gel, sırtımızda kaldıracağız. Seyit bunlar 215 okka. 276 kilo sırtta kalkar mı? Ali o düşman gemisi geçtiği anda namusumuz gidiyor, Kur'an gidiyor, vatan gidiyor. Başka çaremiz yok, kaldıracağız. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. 276 kiloluk mermi Seyit'in sırtında havalandı. Ya bir şey söyleyeceğim, bir ara veriyorum. Birileri film çevirmişler. İki de bir gösteriyorlar, büyük bir olaymış gibi. Seyit Onbaşı, Çanakkale 210, 1515 bir şey yazıyor. 1915 yıl.
1915, evet.
İsmi o. Ya Seyit Onbaşı kaldırıyor, 10 tane asker seyrediyorlar orada. Ya böyle saçma bir şey olur mu ya? Çuvalla para harcıyorsun. Orada çuvallıyorsun arkadaş ya. O kadar asker vardı da Seyit Onbaşı rekor mu deniyor orada yani? Tutarlar kaldırırlar. Kimse yoktu. Tek başınaydı, bir Niğdeli Ali vardı. O da sırtına yardım etti. 276 kilo. 1, 2, 3, 4, 5 basamak çıktı. Bismillahirrahmanirrahim diye namluya sürdü. Problem var. Niye? Seyit Onbaşı'nın okur yazarlığı yok. O topun nişan alınması ise büyük maharet. Altta makaraları gördünüz. Milyarlık hesaplar var. Üstelik 8 kilometre uzaktaki Oşin gemisi hareketli. Sonra gemiye vurdunuz diyelim. Hiçbir şey olmaz. Çizmez bile. Niye? Çünkü 8 santim kalınlığında zırh kaplı. Neresine vuracaksın? İki yer var. Ya bacadan içeri düşüreceksin. Bu olmaz. Baca dikey, top yatay gidiyor. Bacadan girmez. Ya dümen tertibatı vardır. 2-3 metre çapında arkada. Yarısı suyun içinde, yarısı yukarıda. Orayı vuracaksın. Seyit Onbaşı nişan almayı bilmiyor. Gemi Rahmanirrahim diye tetiğe bastığı anda namludan çıkan mermi gitti büyük bir gürültüyle dümen tertibatını parçaladı. Dümeni parçalanan büyük gemi ise kısa süre içinde başıboş kaldığı için Nusret'in döktüğü mayınlardan son mayına çarpmak suretiyle büyük bir gürültüyle yan yatıp batmaya başladığı anda Allahu Ekber, bütün askerlerimiz ayağa fırladılar. Birbirlerini tebrik ettiler. Son gemiydi bu, son mermiydi bu. Ve vuruldu, zafer kazanıldı.
Kumandan uzaktan seyrediyordu. Koşarak geldi. Evladım benim, Allah senden razı olsun. Sen yaptın bu işi. Aradan bir saat geçmişti. Gel evladım. Gel evladım. Şu yerde bir mermi daha var. Ben fotoğrafçıyı çağırıyorum. Bu mermiyi de kaldır, resmini çekeceğim. Bütün dünya gazetelerine göndereceğim olayı. Seyit Onbaşı indi merminin başına. Bismillahirrahmanirrahim. Kıpırdamıyor bile. Kıpırdar mı? 276 kilo. Bir daha mümkün değil. Bir daha mümkün değil. Kumandanım, o gemi oraya tekrar gelecek olsa, namusum vatanım tehlikeye girecek olsa 100 tane mermiyi kaldırır, gemiyi batırırım. Ama şu anda gücüm yetmiyor. Ve arkadaşlar bir kütük buldular. Yonttular onu mermi gibi baltayla ve Seyit'in sırtına verdiler. O resim çekildi. Bütün dünya gazetelerine o resim gönderildi. Bizim kitapta var. Zaten her yerde var biliyorsunuz. Peki şimdi soru şu. Seyit'in yaptığı nedir? 276 kilo kaldı. Bu ne demek? 2 sene önce Rus televizyonlarında izledim. Yerde taş kaldırma şampiyonu. Tıpkı Seyit'in yaptığı gibi. Sporcular bir çıktılar sahaya ki aman Allah'ım, kollar belim kalındı. Bu işin çalışmışlar. Her biri bir taş kaldırdı. Bir tanesinin kaldırdığı taş en büyüktü. Skor levhaları sallandı. Bir baktık ki dünya rekoru kırılmış. 215 kilo. Hala kırılamadı o rekor. 215 kilo nerede? 276 kilo nerede? Nasıl kaldırdı Seyit? Efendim savaşın heyecanıyla kaldırdı. Hadi oradan sen de. 67 kilo fark var rekorla. Efendim Seyit köyünde